Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar oran kod şikelerine geri döneceğiz. Size artık her gün video çekmeye çalışacağım. Yeni sistemin oran kod şikelerinden bahsetmeye çalışacağım. Ve arkadaşlar öncelikle biz bunları lig lig ayırdık. Örneğin Çin Ligi, Avrupa, İngiltere Ligi, Fransa, İtalya, Rusya, Japonya gibi arkadaşlar tekrar lig lig ayırdık. Size kolaylık olsun diye. Öncelikle arkadaşlar Çin Ligi'nden başlayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kod on üç ilk yarı sıfır beş olma ihtimali yüzde seksen sekizdir. Burada arkadaşlar ilk yarı sıfır beş üstü oynayabilirsiniz Çin Ligi için. Kod on sekiz arkadaşlar karşı gol var olasılığı çok yüksek, yüzde doksan beş. Bence bu kod on sekizi gördüğünüzde karşı gol var, kesinlikle oynayın. Kod yirmi arkadaşlar karşı gol yok. Ee, olasılığı çok yüksek. Burada bir tarafın daha fazla gol atmasını bekliyoruz biz. Karşı tarafın karşılık vermesini, refleks vermesini beklemiyoruz. Kod yirmi, yirmi yedi arkadaşlar ilk yarı sıfır beş üstü olasılığı yüzde doksan, çok yüksek. Canlıdan bahisler alınacak arkadaşlar için çok idealdir. Kod yirmi sekiz arkadaşlar karşı gol var olma ihtimali yine yüzde doksanlarda. Dediğim gibi bunlar arkadaşlar canlı bahislerde çok daha size faydalı olabilecek kodlar. Ee, bir taraf gol olduğunda diğer tarafın golünü kesinlikle alın derim. Kod yirmi dokuz arkadaşlar en güzel, e, çalışan kodlardan bir tanesi bence bu. İlk yarı sıfır beş olma olasılığı arkadaşlar yüzde doksan dokuz, hatta yüzde yüz diyebiliriz. iki buçuk olma olasılığı arkadaşlar yüzde doksan beşlerde. Bence kod yirmi dokuz Çin Ligi için en ideal koddur arkadaşlar. Umarım sizlerin de işine yarar. Her gün arkadaşlar sizlerle bu ligleri, kodları ekstra ayrı ayrı paylaşmaya çalışacağım. Sırada Avrupa Ligleri var arkadaşlar. Oraya geçeceğiz. Daha sonra en son Türkiye Ligleri başladıktan sonra Türkiye Liglerinden bahsedeceğiz. Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Herkese bol şans. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.